Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar, eee Roblox lütfen siz yanılıyorsunuz. Çünkü kendileri ayıp yapıyor yani siz ayıp yapmıyorsunuz. Yaptıysanız da çok ayıp bir şey yapmayın yani. Böyle ayıp yapmayın. Ne? Arkadaşlar,